Drupadi ile bir gece geçireceğim ve siz de istediğinizi elde edeceksiniz.
Keşak!
Neden sinirleniyorsunuz? Drupadi, sen gerçekten çok güzel ve hoş bir kadın değil misin acaba? Benim için bunu yapamaz mısın? Bir. Sadece bir gece benim yanımda kal Drupadi. Ve ben bunun bir sır olarak kalmasını sağlayacağım.
Keşak! Bu hayatının son sözüydü.
Duryodhan çok da uzakta değil Yudhishthir. Kardeşine ellerini kontrol etmesini söylesen iyi olur. Eğer ağzımı açıp bağırırsam var ya, tüm sarayı buraya yığar öldürtürüm sizi.
Dur Bim.
Ben artık senin efendinim Yudhishthir. Seni bağışlama gücü de, seni öldürme gücü de hepsine ben sahibim. Sana şunu söyleyeyim Drupadi. Aşka karşı konmasından hoşlanırım. Ama sevgilimi beklemekten hiç mi hiç hoşlanmam. Eğer zamanında gelirsen herkes güvende olur. Gidiyorum. Selam olsun.
O Keşak'ı öldüreceğim.
Sakin ol kardeşim.
Onu duymadın mı? Drupadi'ye neler söyledi? Ve sen gelmiş sakin olmamı mı istiyorsun? Bu sürgün hepimizi korkak mı yaptı yoksa... Sen söyle Arjun. Şu anda sakin kalabilir miyiz?
Evet. Kardeşimle aynı fikirdeyim. Sakin olmalıyız. Ama bu Keşak'ın cezalandırılmayacağı anlamına gelmez. Keşak cezalandırılacak. Onu öldüreceksin. Ama planıma da uyacaksın. Bu gece Prenses Uttara'yı bir süre eğitmem gerekiyor. Kardeşim de benimle birlikte sarayda olacak. Ve sonra Drupadi Keşak'ı odaya davet edecek. Kimsenin Keşak'ı odaya doğru giderken görmediğinden emin olmalıyız. Keşak Drupadi'nin odasına girecek. Ama oraya gittiğinde Drupadi yerine Bhim'in onu orada beklediğini bilmeyecek. Enstrümanı o kadar yüksek sesle çalacağım ki kimse Keşak'ın çığlıklarını duyamayacak. Kardeşim de Keşak öldürülürken kesinlikle kimsenin o odaya girmemesini sağlayacak. Böylece Bhim onun işini orada halledecek ve oradan çıkacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.